Selam, ben Meta Witch. Bu videoda sizinle birlikte isimsiz hazine görevini yapacağız. Bu görev size kırk köken taşı, üç yüz elli macera tecrübe puanı ve yüz bin mora kazandıracak. Ve buna üç alt görevin verdikleri dahil değil. üç alt görevin sıralaması önemli değil. İstediğiniz sırayla yapabilirsiniz. Ben önce Lingju geçidinden başlıyorum. Şimdi anlatacağım ilk iki adım hazineyi bulmak için zorunlu değil. Ama neler olup bittiğini bilmek isterseniz bu bölümleri atlamamanızı öneririm. Videoda gördüğünüz ışınlanma noktasından aşağı doğru süzülün. İki noktanın incelemeniz için işaretlendiğini göreceksiniz. Bu noktaları ve yerde duran defteri inceleyin. Bir kayıp akademisyen vakasıyla karşı karşıya olduğumuzu göreceksiniz. Akademisyeni bulmak için harabelere doğru ilerleyin. Buradaki ışıklı noktayı da inceleyin. Artık görevin zorunlu adımlarına geldik. Yukarı doğru ilerleyip karşınıza çıkan hazine avcılarını ortadan kaldırın. Ve kenarda gördüğünüz sandığı açın. İçinden bir anahtar çıkacak.
Is this an answer from this world?
Anahtarı kullanarak kafesi açın ve kayıp akademisyeni kurtarın. Akademisyen size devasa altın renkli ağacın altındaki hazineden bahsediyor. Harabelerin ortasındaki sarı renkli ağacın dibine giderek videoda gördüğünüz noktayı kazın. Aradığımız isimsiz hazineyi böylece buluyoruz.
Not bad, as far as treasure is concerned.
Sıradaki durağımız Qingxu Göleti. Buradaki bulmacayı çözmek için bir toprak karakterine ihtiyacınız var. Bunun için toprak elementli gezgin veya başka bir toprak karakteri kullanabilirsiniz.
A reward on the road.
Aradığınız şeyler şu mühürler. Bunlardan toplam beş tanesini aktive etmeniz gerekiyor. dört tanesi etraftaki kulelerde, biri ise taş tabletin hemen önünde duruyor. Bunları aktive ederken takip etmeniz gereken herhangi bir sıra yok. Aktive olmaları için üzerlerine toprak elementi uygulamanız yeterli olacak. Son mührü de aktive ettiğinizde taş tabletin önünde bir gösterişli sandık belirecek.
A reward on the
İsimsiz hazine bu sandığın içinde. Son kutuyu bulmak için Dunyu harabelerine gidiyoruz. Buradaki toprak abidesinin kilidini açmak için öncelikle dört meşale yakmamız gerekiyor. Abidenin yanındaki duvara tırmandığınızda meşalelerin üçünü rahatça görebiliyorsunuz. Dördüncü meşaleyi ise abidenin altındaki odada bulabilirsiniz. Kilidi açılan toprak anıtını toprak elementiyle aktive edin. Göldeki sular boşalacak ve etrafı bir bariyerle kaplı halde duran bir toprak özü ortaya çıkacak. Bu bariyeri açmak için üç mavi periyi bulup yerlerine götürmeniz gerekiyor. Birinci mavi peri toprak anıtının hemen yanında. İkinci mavi peri toprak özünün batısındaki harabelerde demir kapıların ardında kilitli duruyor. Kapıları açmak için burada gördüğünüz mücadeleyi başlatarak karşınıza çıkan düşmanları yenin. Açılan kapıdan girerek mavi perinin yanına gidin. Peri tavandaki delikten yukarı çıkacak. Dışarıdan tırmanarak pencereden içeri girin. Dilerseniz Venti gibi yükselebilen bir karakter veya rüzgar kapanı kullanarak perinin geçtiği delikten de geçebilirsiniz. İçeride birkaç düşman ve bir de gösterişli sandık bulacaksınız. Üçüncü peri toprak anıtının altındaki katta. Ortadaki toprak özünün doğusunda bulunan merdivenlerden çıkarak bu periye ulaşabilirsiniz.
Buradaki harabe muhafızını henüz ortadan kaldırmadıysanız yanına yaklaştığınızda aktive olacak. Üç periyi de yerine yerleştirdiğinizde bariyer kalkacak. Artık toprak özüne ve altındaki gösterişli sandığa ulaşabilirsiniz. Son isimsiz hazine kutumuzu da bulmuş olduk. Şimdi Liyue Limanı'na gidip Lin Lang'le konuşmamız gerekiyor. Lin Lang buradaki antika dükkanının sahibi. Yalnız burası gündüzleri kapalı. Eğer geldiğinizde kapalıysa oyun içi saati akşam yedi ile sabah altı arası bir saate ayarlamanız yeterli. Lin Lang'le konuşma başlatıp isimsiz hazine hakkında seçeneğini seçin ve elinizdeki kutuları ona satın. Karşılığında yüz bin mora, kırk köken taşı ve üç yüz elli macera tecrübe puanı kazanacaksınız. Eğer bu videonun işe yarar olduğunu düşünüyorsanız ve bu videoların daha fazlasını görmek istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.